Antalya'dan Semih Bey'in Mondial RX3 Evo motoruna Amerikan park uygulaması, ikili çift renkli 7 modlu sis farı uygulaması yaptık. Açalım kontağı. Çalıştıralım. Sağ sinyal verelim. Sol. Dörtlü. Evet, kapatalım. Selektör yapalım. Selektörde sarı yanıyor. Uzunlarda kalsın. Kapatalım. Çakarlarımızı açalım. Mod değiştirelim. Evet, buton takımımız bu şekilde konumlu. Modları gösterme özelliğine sahip. Ayrıca uçak kanadı F1 stop çakar ve led beyaz plaka aydınlatma ışığımız mevcut. Basalım frene. Bırakalım. Evet. Semih Bey iyi günlerde keyifle kullansın.